Ben 1969 Malatya Hekimhan doğumluyum. Ama 82 yılından beri Diyarbakır'da bulunuyorum. Burada okudum, burada çalışma hayatına başladım. 30 yıl devlet memurluğu yaptım. Diyarbakır'ın her alanında Diyarbakırlılara hizmet verdim. 6 yıldır emekliyim ve aktif olarak partimde görev yapıyorum 6 yıldır da. Bu yılda örgütüm bana böyle bir görev verdi, il başkanlığı görevi. En iyi şekilde yapmaya çalışacağız. Şimdi normalde yapılan çalışmalar, biz bu alanda geldiğimizde hep sahada olacağız dedik. Halkla iç içe olacağız dedik. Ama bu korona süreci, tabii ki bunu söylerken korona süreci yoktu gündemde. Korona süreci olunca gerçekten öyle oldu. Halkla iç içe olduk. İlk önce daha koronadan önce STK'ları ziyaretle başladık. Bütün STK'ları ziyaret edip muhtarlarla buluşma şeklinde başladık işimize. Daha sonra korona süreci başlayınca vatandaşlarımıza farkındalık oluşturmak için ve maskeye ulaşamayan vatandaşlarımız için sürekli pazar yerlerinde ve şehrin değişik caddelerinde maske dağıttık vatandaşlarımıza. Ve Sakarya Caddesi'nde maske dağıtırken bir kadın geldi, kızının onkoloji hastası olduğunu söyledi ama ilk kez maskeye ulaşabildiğini söyledi. Ve bu Nisan, Mayıs'ın başındaydı. Yani pandemi süreci neredeyse 2 ay olmuştu ve 2 aydır maskeye ulaşamadığını söyledi. İlk kez CHP sayesinde eline maske geçtiğini söyledi. Bu da bizim için gerçekten kıymetliydi. Şehrin değişik yerlerinde bu şekilde maske dağıttık vatandaşımıza. Şimdiye kadar 15 bine yakın bir maske dağıttık. Hepsini ve sterile dikkat ederek hepsini ikişerli, üçerli poşetleyerek, Sakarya Caddesi'nde dağıttıklarımızı beşerli poşetleyerek ve üzerine de CHP Diyarbakır İl Başkanlığı'nın hediyesidir şeklinde çıkartma yapıştırarak bu şekilde dağıttık maskelerimizi. Bunun dışında da ihtiyaç sahiplerini belirleyerek bütün vatandaşlarımıza bizzat biz belirlediklerimiz, muhtarlarımızla iletişime geçtik, muhtarlarımızın belirlediği, bir de direkt partimize gelerek ihtiyacı olduğunu bildiren vatandaşlarımıza gıda paketlerini ulaştırdık, ulaştırmaya da devam ediyoruz. Sosyal etkinlik olarak mesela 12 Mayıs Hemşireler Günü'nde bütün hastanelerimize çiçek yaptırarak hastane başhemşirelerini ziyaret ettik. Bütün hemşireler adına başhemşirelerine çiçeklerini verip günlerini kutladık. 14 Mart'ta Tıp Bayramı'nda yine hastane başhekimlerine çiçeklerini yaptırarak başhekimlikleri ziyaret ettik ve bütün doktorlar adına başhekimlerin tıp bayramını kutladık ki bu süreçte gerçekten sağlıkçılar büyük özveriyle çalıştılar. Tekrar burada onlara teşekkür ediyorum. Bunun dışında 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nde Anıt Park'tan başlayarak 2000 adet karanfil dağıtarak İstasyon meydanına mitinge katıldık. Bunu bir de Antalya İl Başkanımızın desteğiyle Antalya'dan 5 ton sebze getirttik. Bu arada yine onu da ihtiyaç sahipleri vatandaşlarımıza dağıttık, ulaştırdık 5 ton sebzeyi de. CHP Diyarbakır'ın kalesiydi. Geçmiş yıllarda, 80'li yıllarda Diyarbakır'da CHP %70 oranlarındaydı. Daha sonra hani bazı nedenlerden dolayı HDP'nin kurulmuş olması, Kürtlerin kendi partilerini kurmuş olmalarından dolayı ve bazı sebeplerden dolayı CHP bu bölgede tabii ki zayıfladı. En son 2002'de milletvekili çıkardık. Ondan sonra milletvekilimiz olmadı bizi temsil eden ama hedefimiz bu seçimde, yani bir sonraki gelen ilk seçimde buradan en az bir milletvekili göndermek. Partimizin Diyarbakır'daki amacı, yani partimiz bu dönemde biz mümkün olduğunca halkla buluşacağız. Partimizin ilkelerini anlatacağız. Partimize şimdiye kadar hep bize bir eleştiri vardı. Hani Diyarbakır'da CHP var mı? Diyarbakır'da CHP halktan kopuk gibi bir eleştiriler vardı. Biz bu dönemde bu eleştirileri, bu ön yargıları yıkacağız. Sürekli muhtarlarımızla iletişim halinde olacağız, ziyaretlerinde olacağız, sokakta olacağız. Tabii ki yani öncelikle partimizin ilkelerini anlatıp partimizi anlatacağız. Ama sonraki hedefimiz de uzun yıllardan sonra buradan milletvekili çıkarmak ve genel başkanımızın bu dönemdeki yürütmüş olduğu siyaset mühendisliğini buradan taçlandırmak istiyoruz. Kadınların siyasette az olmasının nedeni öncelikle hani bu bölgede daha çok bir ataerkil toplumun etkin olmasının şeyi var, sebebi var. Biraz da partilerin kadınlara çok yer vermemesinin de etkisi var bu yönde. Hani kadın kontenjanına uyuluyor mu? Hayır, uyulmuyor. Bu da bir etken. Bazı kadınlarımızın da kendilerinin hani çok siyaseti şey olarak görmemesi veya da farklı alanlarda zaman geçirmeyi tercih etmeleri de etken. Yani değişik etkenleri var. Daha şu an siyasette hani kadınların %17 temsil, %17, 14 ile 17 aralığında temsil ediliyor. Bu da az bir temsiliyet. Kadınların daha çok alanda olması lazım. Çünkü biz şey demiştik, kadın varsa, kadın ve gençlik varsa umut var. Onun için kadınlar daha çok temsil etmeli, daha çok alanda olmalı diye düşünüyorum. Yani bunun az olmasının birçok nedeni var.
Tabii. Peki kadınlara ne söylemek istersiniz?
Kadınlar bence çekinmemeli, evde oturmamalı. Daha çok çocuklarımızın ve torunlarımızın geleceği için aktif olarak daha çok alanlarda, siyasetin içinde olmalılar. Çünkü borçluyuz çocuklarımıza ve torunlarımıza gelecekleri için borçluyuz. Milletvekilliklerinin düşürülmesi olayı ve acele bir şekilde tutuklanma kararı, bu tamamıyla siyasi bir karardır. Demokrasiye vurulan bir darbedir ve amaç burada tamamıyla gündemi değiştirmektir. Çünkü milletin önceliği aş ve iş. Şu an ciddi bir ekonomik kriz varken amaç ekonomiyi konuşmadan milletin gündemini değiştirmek.